Evet arkadaşlar. Yine kuzu avındayız. Akşam avına geldik. Ee, oğlumla beraber. Ee, şöyle yemliklerimizi yakalıyoruz. Göründüğü gibi.
Evet,
Yemlikler senden. Ee, o tral aldın.
alırım.
Bakayım.
Evet.
Yemlikler senden. Ee, büyük balık dev bugün benden olsun.
Büyük balıklar da bende. Yok canım.
İnşallah bakalım. İnşallah sen alırsın.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Yaşa. Daya. Daya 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 daya. Yapacak bir şey yok. Burada giden alata. Aynen.
Aşağıya çok güzel girdi yalnız var ya.
Kanka beş metre kadar kaldır, ondan
Tatlı tatlı.
Aşağıya dev
sonra bir
Aynen tatlı tatlı.
girdi dev. Bak kamışına dikkat et ha. Aşağıya iki tane dev girdi ona göre.
Benim yerim gitti ki.
Seninkini almıştır.
Benimkine bastı.
Gördüm ben gördüm. Senin elinden olta gidiyordu az daha.
Zorlasam kıracak.
Sedat aman diyeyim ha.
Kankam salma.
Kıracak.
Salma, yapacak bir şey yok.
Salma çok fazla salma.
Dayarsam gider, kırılır.
Abi taktıracağım bak, salma.
Biraz ka şey yap. Kapat biraz hafif.
Yo bence şu an doğru yapıyor.
Hayır yapmıyor. Burada yapmıyor.
Abi halat var halat.
Halatlar burada.
Halat gözükmüyor aşağıda abi.
Oo büyük abi, bu çok iyi. Vallahi.
Hey yavrum benim.
Çok iyi, çok iyi. Allah'ım pırttı.
Aynen. Bir iğne kurtuldu galiba.
Pırttı. Vallahi pırttı. Yapma.
Bence önce yaptığı gibi daha doğru olur ya.
Abi hayır ama burada taktırır.
Allah'ım.
Ben de bir şey aldım. Ya da sen beni al.
Dur gar, tamam bırak el, elleme.
İkiniz beraber olabilirsiniz Ege.
Aynen.
Onlar ikisi beraber zaten.
Beraberler ya. Ben, bana vurdu almadı Sedat dedim oltana bak dedim Sedat yapıştı kamışına.
Oo, çok iyi ya.
Acele etme abi, acele etme.
Babamdan sonra bir de bana bastı.
Abi çok iyi.
Babamdan sonra bir de bana bastı. Ondan sonra gene babama bindi.
Gerçekten çok iyi.
Güzel güzel balık abi.
Çıkar diye demiyorum ama. Hayır şey değil diyor.
Of.
O sendeki de iyi.
Sedat kakışı atayım mı? He?
Biz de toplayalım da
Bu
Sen beni çekiyorsun galiba.
şey yapmayalım.
Beni de çekiyorsun.
abi balık aldı.
Abi balık geziyor şu an. Hepinizi alacak. Hakan topla sen hemen.
Alacak abi, kaldır kaldır.
Hayır sen beni aldın zaten.
Kaldı.
O mu ben mi?
Her yere dolaşıyor aşağı.
Yoruldum.
Gelen mi?
Vallahi yoruldum.
Gelen mi?
Of.
Topla hemen.
Gelen mi lan?
Uğur yardım et ona.
Dur, bir sen bu tekneye gelsene, burada sabit durursun.
Oha.
Gel abi. Sen buraya gel, daha sabit durursun buraya.
Aynen gel buraya.
Geçiyor öbür tekne.
Gel buradan çek. Ya yok gelsen
Uğur senin balığın burada
Uğur.
buradan çeksen. Buradan
gelecek.
Uğur.
çeksen.
Abi çok büyük bu.
Tamam gelsin buradan çeksin.
Video çekiyor baba. Makine çekiyor.
Allah.
Aç şeyi, aç çocuğum şeyi, aç. Sen oradan niye zorluyorsun onu?
Zorlamıyorum ki.
Aç.
Acele etme abi.
Sedat sakin, Sedat sakin.
Al bir iki atsana şunu.
Uğur.
Uğur zorlama yalnız bak. Uğur zorlarsan git. Abi belimi çıkarttı balık.
Güzel güzel maşallah maşallah maşallah.
Dayaya daya.
Sağlam ama.
Mustafa Ali ver açsana.
Sedat sen şunu al kanka Sedat.
Oo.
Oğlum kalama. Kalamayı sıkıştırıyor.
Herhalde beni aldınız siz.
Abi açın şeyleri, hepsini açın.
Bunda affı, affı yok.
Azıcık yanaştır abi.
Affı yok, bunda affı yok.
Rastgele.
Uğur çıkaralım onu da.
Eyvallah.
Sağ olun.
Sakin ol tamam.
Vallahi onu bir çıkaralım.
Aşağı olta atmayın ha.
Sal sal sal.
Yok.
Çok çok iyi bak.
Bunu çıkarıyorum ben.
Salık bırak.
Makine kalsın.
Onlar mı aldı?
Açın açın.
Evet salık bırak. Aç. Heh.
Abim şu şeyin
Bırak kesme.
Ege bu dursun.
kafasını açın. Telini açın o makinenin. Bu balık gelemiyor bir yer.
Benim makinem açık.
Aç aç.
Ben topluyorum.
Oo bunu da bunu da almış.
Heh.
Beni alıyor.
Tamam şimdi geliyor, bırak. Toplama onu Tekeli, aç ka.
Toplamıyorum, toplamıyorum.
Uğur ben topluyorum bunu.
Topla topla.
Balık seni de alır, kaldır.
Aynen topla topla.
Hepsi karışır.
Hiç gerek yok abi, balık gitmesin ya.
Uğur'un artistliğe bak.
Oğlum balık bundan buna da basıyor nasıl satayım?
Orası acele et.
Kankim bak o tel.
Allah.
O da mı gidiyor abi?
Benden de alıyor bak bak. Bak bak burada bak.
Bağ bağıma ilk bastı ya, ondan sonra bir de bana bastı.
Abi.
Kılıç olabilir ha.
Abi kuzu ya. Çok büyük. Bacanam gırdırtma gözümüzü.
Ben şu anda balık çıksın yeter ya. Göreyim ben.
Ben de haberi ip alıyor burada.
Kankam şimdi aşağı doğru attıracağız halatları.
Abi birimizinki gitti, balığı
Halatları çok uzadı lan.
Bir şey kalmadı burada.
alalım.
Değiliz işte, halat var aşağıda.
Halatlara var var da.
Uğur aslında azıcık üstüne de yürün, yürünebilir ha.
Çok azıcık yürüsek aslında şu tarafa doğru olacak da.
Hayır hayır. Tamam dur, kaldırıyorum artık, bırak. Ben size bir şey diyeyim mi?
Beni de kaldırıyor. Bence kılıç bu.
Yok yok kuzu büyük kuzu bu.
Kuzu abi ya. Şuna baksana baş parmağım gitti ya.
Hareketlerinden belli.
Vallahi.
Sıkıyorum bir diş kanka.
Pat
Kaldıramayacağım yoksa.
Tamam kırarsın. Sıkma. Böyle durmuş
patlatırsın.
Hayır
Hayır hayır
devam et.
patlamaz, sakin ol.
hayır, hayır kamışa fazla yüklenme.
Gitsin giderse gitsin bırak.
Ey yavrum benim maşallah. Az Allah'ım ne olur.
Bacanam takılmış artık kaçırmak istemiyoruz ya.
Makine ne?
Şey metal et.
Ne? Çünkü ayarını tutturdun, devam et sen.
Çok güzel pozisyonda Uğur çeksin seni. Sanki kıçın çıktı tam.
Kanka biraz dayıyorum. Kafası dönmüşken. Bir yere sürterek geliyor o balık.
Sen
Açık bu.
Al.
Halatı mı aldı lan öyle?
Abi hepimiz aldı.
Şuraya geçelim.
Uğur aman diyeyim acı.
Balık dönmüş zaten ya.
Sakın bastırtma bir daha. Çok sarma ya. Kısa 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 kısa. Aynen. Heh, aynen aynen aynen.
Amına koyayım. Ben de baktım bu ne burada mı geliyor?
Ayna verdi mi?
Daha vermez kanka. Oo. Verme sakın.
Sakın.
Sakın. Da, da, daya artık daya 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 daya. Daya.
Allah ne olur ne olur.
Verme. Hiç verme bak sakın.
Yapma.
Ne olur ne olur hayır hayır.
Bu sıkma sıkma Uğur, patlatır.
Uğur hayır Uğur.
Sıkmıyorum. Gevşettim. Allah Allah.
Uğur sen devam etsene.
Ey şu ey makineyi makineyi.
Oğlum niye döndü böyle ya?
Hadi şimdi şimdi.
Allah'ım ne olur.
Bas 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 bas. Bas. Çok basma.
Sedat o bizim Allah'ın izniyle.
Çok basma. Heh, şimdi kısa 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 kısa. Hadi.
Güzel balık ama.
Güzel balık ya Allah'ın izniyle.
Kopartmaya gidiyor ya bildiğin.
Ya kısa kısa de, of.
Kaç metre sardın ya?
Abi öyle konuşmayın.
Oy.
İnşallah Allah nasip eder. Öyle konuşmayın.
Uğur.
Strese girdim ya.
Bildiğin kopartmaya gitti de.
Evet, geldi herhalde. Sonar gördü.
Kanka o bitti artık yani, bir daha basamaz.
Allah'ım.
Sonar gördü balığı. Abi bak ipe dikkat et abi oraya.
Bizde de gördü.
Ben havada mıyım?
Oğlum bak dike değeceksin.
Sedat son on beş metre.
Son on beş metre. Son on beş metre kaldı.
Ayna verecek şimdi.
Ayaklar titriyor şerefsizin. <laughs> Bas!
Acele etme, acele etme.
Abi Milanur yakalıyoruz biz.
on metre kaldı.
Kayada Milanur yakalıyoruz.
Ayaklar titredi.
on metre kaldı.
Bu balık fazla mı geldi?
Fazla geldi bayağı.
Maşallah maşallah.
Hadi Sedat'ım hadi Allah'ım.
Kanka sakın bir daha yok artık. Bak mesafe daraldı. Haberin ola. Bir daha sakın verme. Devam et. Bas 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 bas. Kaldır biraz balığı.
Şu
Kaldır. Döndürme ha.
Bir şey kalmadı balığın.
Kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Geldi geldi balık ya. Sonarlar görmeye başladı baksana.
Evet, evet.
Ötüyor.
Ben de on metre falan gözüküyor.
Kaldır.
Ayna vermedi ya.
Verir abi verir.
Bas.
Aynen böyle tatlı tatlı Sedat.
Kanka sakın verme bak.
Yumuşak yumuşak.
Gözünü seveyim.
Yok şu an verirsen zaten gitti.
Bak mesafe çok daraldı, sen bilirsin. Of of of.
Geldi. Maşallah.
Kanka çok aşağıda o kadar göründüyse acayip büyük. Bak ac acayip büyük.
Oğlum burada burada gel.
Görmüyor musun lan? Önüne bak önüne.
Ha gördüm.
Eğilme fazla. Şöyle önüne bak.
Dur dur bekle. Gelsin ondan sonra.
Oraya tarafa gitti.
Gelsin ondan sonra.
Geldi geldi geliyor.
Geliyor.
Oğlum Uğur teknenin altına gidiyor lan öbür tarafa.
Teknenin altına diğer tarafa döndü.
Teknenin altına dur dur ben sizi böyle çekeyim.
Uğur.
Dur.
Uğur kakışla Uğur kakış.
Kanka gelmeyin. Hayır hayır devam et.
Tamam tamam.
Devam et.
Devam et.
Sakin olun. Bir dakika. Bas kanka sen. Bas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay maşallah.
Bas. Bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa. Sen yönlendirme. Bu tarafa bas.
Uğur motora.
Uğur geldi.
Tamam bırak. Bırak artık sen bırak. Of.
Değil.
Of.
Görmek istediğini gördün mü?
Of. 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 Kanka rekorunu kırdın.
Uğur. Uğur direkt ağzının dibinde.
Rekor kırıldı bizim yine.
Uğur. Uğur sakın çek. Uğur. Uğur. Uğur.
İşte bu be.
Çocuğum be.
İşte bu be. Oh be.
Maşallah. Helal sana.
Of.
Eyvallah.
Kanka.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Lan alta girdi ya botun dedim eyvah dedim ya.
Hani takımlar karışmamış hiçbiri.
Nasıl karışmamış, hepsi üst üste.
Nasıl yutmuş?
Vallahi diyorsun.
Hiçbir şey yutmamış.
Şimdi var abi hepsi.
Al. Çocuk de. O çocuk de.
Tintin
Şöyle bak.
Dur ikimiz sen de tut.
fotoğrafını çekeyim dön, dön lan buraya.
Bırakın. Şöyle.
Çok iyi be.
Nasıl?
Kankam bak. Şu, tut şöyle.
Bir dakika.
Al. Çok iyi, çok iyi. Efso. Yani harbiden melekliği kadar varmış.
Neyse Allah'ın sevdiği kuluymuş.
Niye?
Bir de şöyle şey.
Bir bilse var ya boku yemiştik.
Dur.
Ben endekinle var ya.
Takım buraya geldi. Hakan abi çek, hiçbir şey olmaz.
Ben benimki dışarıdadır.
İyi değil mi?
Bende sıkıntı yok.
Evet. Tamam.
Diğer
Kal.
Ege, sar.
Herkese rastgele arkadaşlar.
Takımlar kurtuldu.
Şöyle yatıralım. Burada çek.
Hadi abi maşallah.
Yavaş yavaş.
Allah daha iyilerini versin.
Çeksene abi.
Amin, sağ ol. Teşekkürler kardeşim. Herkese rastgele arkadaşlar.